Kaliko. Anne geldi ama inecek. Kaliko. Beşiktaş çıkmak istiyor. <laughs> Çıkacak Beşiktaş. Bak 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 bak. Nasıl çıkacak? Bak bak. Ay ay. Böyle tırmanıyorlar. Çok tatlılar ya. Çok şekerler. Sabah şekerleri bunlar. Uy. Başardı. Böyle işte bak. Duman kendine yer yapmış. Tırmanıyor böyle. Böyle tırmanıp oradan bir delik açmış. Kapı açık halbuki. Dükkanın kapısı açık olduğu halde kendine jest yapıyor böyle. Serüveni çok seviyor. Bak atlayacak şimdi aşağıya. Bu dükkanın arka bölümü. Oradan orada besliyorum kedileri. Bak aynısını Beşiktaş da yapmaya çalışacak. Anne gösteriyor tahminim. Bak.